Benim içimde kötü bir his var. Ben Fatih'i affedemedim Mustafa.
Doğa kaza yapmış. Bir daha o gözlerinden benim yüzümden bir damla yaş düşmeyecek Nilay. Sana yemin ederim.
Senin bu kocan olacak adam bana aşkından ölüyordu.
Her işte de bir hayır vardır. Allah sevdiği kullarını sınarmış.
Kızılcık Şerbeti dizimizin gelecek bölümünde neler olacak? Doğa ve Fatih'in düzelmek bilmeyen evlilikleri ne yazık ki Doğa'nın kazada ölmesiyle birlikte son bulmuş olacak. Aynı şekilde Mustafa ve Işıl'ın birbirleri ile mücadeleleri de gemi kazasında bitmiş olacak. Bu korkunç kaza herkes için büyük bir kabus olacaktır. Abdullah Işıl'ın gerçek yüzünü anlamış olsa da çok geç olacak çünkü Mustafa'yı kaybetmiş olacaktır. Diziden ayrılan oyuncuların yerine yepyeni karakterler katılacak. Dizimize yeni gelecek olan karakterler gidenlerin yerini en kısa sürede dolduracaktır ve dizimiz kaldığı yerden tüm heyecanıyla devam edecek. Kızılcık Şerbeti dizimiz hakkında daha fazla bilgiye sahip olmak için analiz videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.